Gün geçmiyor ki Instagram'a yeni bir özellik daha gelmesin ve bu özellikleri ben sizler için tanıtmayayım. Instagram Reels'a ve hikaye moduna yeni bir özellik daha geldi. Aslında sürekli güncelleniyor ve sürekli yeni özellikler getiriyor Instagram. Bu anlatacağım özellik yaklaşık bir hafta önce tüm kullanıcılara açıldı. Yaklaşık bir aydır da deneniyordu. Bazı kullanıcılarda zaten vardı ama dediğim gibi bir haftadır hepimiz kullanabiliyoruz. Instagram Reels'ta ya da hikaye modunda eklediğimiz videoların üzerlerine yazdığımız yazıların zamanlamasını ayarlayabiliyoruz. Yani hangi saniyede hangi yazının gireceğini ve hangi saniyede çıkacağını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Böylece artık neredeyse ekstra video düzenleme uygulamalarına ihtiyaç kalmadan Instagram'da bu tarzda basit video montajlarımızı yapabiliyoruz. Şimdi ben size Instagram Reels'ta bir video çekip o videoda yaptığım konuşmadaki kelimeleri videonun üzerine yazmayı göstereceğim. İşte kelimelerin girişleri ve çıkışlarını ayarlayacağız. İsterseniz siz bunu müziğe de uyarlayabilirsiniz. Yani Instagram Reels'ta bir müzik ekleyerek o müziğin ritmine göre istediğiniz yazıları ekleyebilirsiniz. Ya da kendinizi çektiğiniz bir videoda yaptığınız el işaretleriyle mesela o el işaretleriyle gösterdiğiniz yere yazıların çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu tamamen artık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben sadece şimdi nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi Instagram profilimize girdikten sonra yukarıdaki artı butonunu seçiyoruz. Ve buradan Reels videosunu seçiyoruz. Hikaye modunda bunu yapamıyorsunuz anlatacağım şeyi. Fakat Reels'ta yaptıktan sonra hikayede paylaşabilirsiniz isterseniz. Aşağıdan Reels videosunu seçiyorum ve kameramı kendime doğru çeviriyorum. Şimdi burada bir konuşma yapacağım. Mesela bu videonun içeriğinden bahsedeyim. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim. Artık yazılarımızı istediğimiz bir zaman diliminde ayarlayabiliyoruz. Evet, videomu çektikten sonra ileri diyorum arkadaşlar. Burada şu anda gördüğünüz gibi videomuzu izliyoruz ön izleme modunda. Şimdi burada konuşmama göre e, konuştuğum kelimeleri ekran üzerine yazacağım. O yüzden yukarıdaki yazı ekleme butonuna tıklıyorum. Yani büyük A küçük A yazan yere tıklıyorum. Ve buradan konuşmamı dinleyerek ne dediysem aynısını sıra sıra yazacağım. İstediğiniz bir yazı fontunu kullanabilirsiniz burada.
Instagram Reels'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim. Artık yazılarımız.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim.
Arkadaşlar yazmışım. Önce bütün konuşmamı tek tek yazıyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim.
Yalnız her bir kelimeyi ayrı ayrı ekleyeceğiz. Yani birbirine birleşik olarak bir cümle olarak yazmayacağız.
Arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bahsedeceğim. Artık yazılarımızı istediğimiz bir zaman diliminde ayarlayabiliyoruz.
Evet, şimdi videoda söylediğim kelimeleri ayrı ayrı yazdım. İsterseniz bunları birkaç kelimelik cümleler olarak da bölebilirsiniz. Tamamen sizin kararınız bu. Şimdi burada zamanlamayı nasıl ayarlıyoruz arkadaşlar? Bakın aşağıda her yazdığımı ayrı ayrı görebiliyoruz. Burada merhaba, burada arkadaşlar, burada bu videoda, Şurada sizlere gibi bütün kelimeleri ya da cümleleri burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi konuşmamı dinleyerek ya da dediğim gibi siz bunu isterseniz müzikle, isterseniz belli bir hareketle yapabilirsiniz. Ben burada konuşmamı dinleyerek o yazıların başlangıç yerini aşağıdaki sürükleme çizgisinden çekerek nereden başlamasını istiyorsam oraya getireceğim. Mesela şurada merhaba demişim. Merhaba seçiliyken burada merhabanın zaman çizelgesindeki çubuğundan arkadaşlar, sol taraftaki çubuğundan tutuyorum ve çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda
Evet, merhaba dediğimde mes- bakın mesela merhaba çıktı. Şimdi sıra arkadaşlara geldi. Arkadaşları seçiyorum.
bu videoda sizlere Instagram
Arkadaşları seçtiğimde zaman çizelgesi yine tamamen bütün videoya açıldı gördüğünüz gibi. Bunu yine sol tarafından tutacağım ve nerede dediysem arkadaşları oraya çekeceğim.
sizlere Merhaba arkadaşlar, bu videoda arkadaşlar bu Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bir özellik
Biraz daha başa alalım. Evet, arkadaşlar da okey. Daha sonra bu videoya geliyorum ve bunu da aynı şekilde ayarlıyorum. Daha sonra hepsini şimdi sıra sıra yapacağım. Hızlandırılmış şekilde izleyelim burayı. Bu artık dediğimde ekrandaki bütün yazılar silinsin ve diğer konuştuğum kelimeleri yazmak istiyorum. Onun için bunların hepsinin bitiş zamanını denk bir yere getiriyorum. Daha sonra da diğer konuştuğum e, kelimeleri yazacağım şimdi buraya.
istediğimiz bir zaman diliminde ayarlayabiliyoruz.
Şimdi videonun geri kalan kısmında söylediğim kelimeleri de tek tek farklı bir fontta yazdım bu sefer arkadaşlar. İlk baştaki yazılar yok olacak ve yerine diğer videonun ikinci kısmındaki yazılar gelecek. O yüzden yine aynı işlemleri yapacağım buraya. Konuşmamı dinleyerek nereden başladıysa konuşmam oralara o kelimeleri ekleyeceğim. Yani başlangıç çizgisini oraya getireceğim. Şimdi onu da hızlı bir şekilde yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram Reels'a yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim. Artık yazılarımızı istediğimiz bir zaman diliminde ayarlayabiliyoruz.
Şimdi bunu Reels'ta nasıl paylaşacağız? Hemen sağdaki sağ alttaki ok butonuna tıklıyoruz ve burada öncelikle kapak seçiyoruz. İstediğiniz bir kapağı buradan seçebilirsiniz. Ve daha sonra bitti diyoruz. Açıklama kısmına istediğiniz bir açıklamayı yazıyorsunuz. Buradaki akışta da paylaşı aktif hale getirseniz arkadaşlar normal profilinizde görünür. Fakat bunu deaktif yaparsanız sadece Reels sekmesinde görülecektir. Şimdi bunu Reels'ta bu şekilde paylaşabilirsiniz ya da arkadaşlar hikayelere tıklayarak hikaye modunda isterseniz bunu paylaşabilirsiniz. Yani sadece yirmi dört saat geçerli olarak hikayenizde görünür. Fakat videonun başında dediğim gibi bu özelliği hikayeler kısmından girdiğinizde yapamazsınız. Yani Reels'tan girip daha sonra hikayede paylaşacaksınız eğer hikayede paylaşmak istiyorsanız.
Instagram güncellenmeye sürekli devam ediyor. Kendini geliştirmeye devam ediyor. Güncellendikçe ve yeni özellikler geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımdaki diğer videoların da ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu videodan sonra diğer videolarıma da göz atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan ilk siz haberdar olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.